Ekmek verelim.
Hı?
Ekmek.
Ekmek de verebiliriz. Hayvancağız çok acıkmış zaten belli.
Bunlar bitmiş. Ekmek de koyalım. Ekmek verelim.
Hı?
Ekmek.
Ekmek de verebiliriz. Hayvancağız çok acıkmış zaten belli.
Bunlar bitmiş. Ekmek de koyalım.
Zaten hiç bırakmadı maşallah, hepsini yedi. Ekmek su gel. Gel oğlum gel.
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 Gel oğlum gel.
O şeydekilerden değil mi? O köşeye. Köşeye bırak istersen. O pidelerden de şey olabilir. Ufak parçalardan atalım. Baksana hayvancağız kuru ekmek bile demiyor. Biraz ıslatsak mı onları?
Hı? Islatmaya gerek yok ya.
Evet. Hayvancağız kuru muru yiyor yani.
Yem atalım biraz daha.
Yem doldururuz şimdi. Su da doldururuz.
Su var mı ya?
Al bakayım. Ben de kaldım. Ona gel dur. Dur dur lan ısırma evlat. Dur dur çekil. Çekil hadi. Çekil dur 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 dur. Ey maşallah. İki kovayı bitirdi maşallah hayvancağız.
Aç oldu mu belli ediyor kendini.
Ha?
Aç olduğu belli ediyor be.
Aç zaten baksana hayvancağız. Şimdi su da dolduralım bir yere gel.
Gerçi suyu var orada da.
Su var da. Onu şimdi bir oraya bir de şuraya koyalım ki. Ben bir de şuraya doldurayım suyu. En azından burada şey olur.
Güneşin konumuna göre güneş bazen o taraftan bazen bu taraftan.
Sabah bu tarafta.
Tamam. Öbür tarafa da koyduğumuz için iki tarafta su kolay kolay uçmaz. Gel. Gel hadi gel. Doydun mu yoksa gel. Şunları biraz ıslatalım bari de.
Hı?
Gel.
Evet, o biraz şey yaptı, doydu.
Doydu. Baksana hayvancağız.
Doydu da bugün için doydu.
Yarına da bir şeyler bırakırız elbet. Ya da şeylerden yapmak lazım. Dur bakayım öyle bir şey yapabilir miyiz?
Ne?
Hani yedikçe.
Yok.
He? Bunu da kenara kalalım o zaman. Gel. Gel bakalım. Başka neyimiz var? Ben şu fısfıstan bir ayarlayayım ona da.
Durmaz, kaçar.
Bakayım. Severken şey yaparım. Eldivenler nerede? Öbür alkol bu taraflardaydı herhalde.
Burada.
Nerede? Temiz yerde. Ver. Gel. Gel. Al. Gel oğlum gel. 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 Gel hadi gel. Gel. Gel oğlum gel. Gel hadi gel. Gel hadi. Biraz göğüs altını falan ilaçlayabilseydim. Gel. Hadi gel. Neyse biraz daha ilaçlarım belki. Dur bakayım yanına gideyim. Gel oğlum. Gel. Hadi gel. Gel oğlum. Gel.
Gel. Gel. Gel. Gel. Gel. Kızmayacağım, hadi gel. Gel. Hadi gel. Gel ayaklarını ıslan biraz gel. Bayağı tabii zayıflamış. Yani terk edilmiş belli. Sürekli burada beklediğine göre bir geçenler iyi kötü bir şeyler veriyor demek ki.
Geçenler arada
Ama yeterli değil, çok zayıflamış. Neyse suyu koyduk. Biraz da ilaçladık. Bir yere kadar. Ama buna gün aşırı veya 2 günde bir gelip bir şekilde beslemek lazım. Yoksa başka türlü toparlamaz kendini. Ve insanlardan da korkuyor. Demek ki bir şey yaptı. Şiddet gördü. Bakayım bir seveyim biraz da. Belki severken şey yaparım. Gel. Hadi gel. Gel bakalım bunu da ye. Hadi gel. Al. Al. Gel. Al gel. Gel al. Hadi gel. Gel bakalım gel. Bunu da al. Baksana insandan bayağı korkuyor. Gel hadi gel. Hadi gel. Baksana hayvan ne kadar tedirgin. Gel. Gel hadi. Neyse bunları kenara koyalım bu. Hayvan öyle bir acıkmış ki kuru muru hiç seçmiyor yani. Gel. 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 Seni kimse beslemiyor mu buralarda ha? Gel bakalım. Neredesin? Gel. Hadi gel.
Aferin aferin. Hadi gel. Dur dur. Acele etme. Gel hadi. Heh. Ye biraz gene dökelim hadi. Dünkülerle bayağı karnı doymuş galiba.
Hı. İşte ne var oğlum?
Ama
Dur onu elleme ama.
buna gün aşırı böyle halen zayıf. Neyse yer onu.
Hı. Karnı tok herhalde. Büyük ihtimal.
Dün bayağı bir bıraktık. Hadi gel. Sen burada bunu gümlet. Baksana. Halen iskelet gibi.
Hı. Heh. Biraz daha doldur ver olmasa.
Ha?
Biraz daha doldur ver be.
Biraz yesin, rahatlasın. Şimdi yanına gidip ürkütmeyelim. Çünkü hava yağarsa, yağıyor zaten, şey yapar. Islandı mı bir şeye benzemez. Ya şu erik ağacının altına şey yapalım, koyalım. En azından biraz kuru kalır. Öyle kapalı yer yok. Zaten besleyen olsa bu böyle toplar kendini. Besleyen yok demek ki burada hiç bırakan. Baksana kemikler sayılıyor. Bir de ürkek. Herhalde ters de davrananlar var. Demek ki yaşı var biraz bunun. Çünkü ihtiyar. Bir bakayım. Eriğin altı kuruysa oraya kovayı bırakalım.
Orası da ıslak ya.
He?
Gene bir nebze kuru ya. İster getir şeyleri de kovayla şeyi buraya koyalım. Kovayla torbayı getir. En azından buraya yağmur düşmüyor. Gel hadi gel. Bak buralar kuru. Burası biraz iyi. Ağaçlar daha yoğun burada. Şuraya koyabilirsin. Dök içine iyice. Hadi önce ıslanmaz. O onu bayağı götürür. O da dursun. Yolda başka birine veririz. Varsa.
Dursun arabada be.
Arabada dursun ya da aynen öyle. Hadi bakalım.
Hadi eyvallah.
Hadi ye ye. Ye, gelme peşimizden hadi. Hadi bakalım. Hadi bakıyoruz bakıyoruz, hadi bekliyoruz. Hadi ye. Ye oğlum ye.